Yo. Yo. Ben MC Hayalhan. Yo. İsyan Dolu Records. Yo. Yo. Bir zamanlar seni çok sevmiştim be bebeğim. Sen benim kalbimde açılmaz bir yara darbe ettin güzelim. Şimdi anladım ki boşarmış bu sevgiler. Boşaymış bu sevgiler. Benim için dökülen bu gözyaşlarımın bir anlamı kalmadı güzelim. Güzelim, bir zamanlar ben senin için ölümü bile göze almıştım. Ama sen beni 5 kuruşa sattın be sevdiğim. Sattın be sevdiğim. Defol git be güzelim. Ben seni kalbime kazımıştım be sevdiğim. Şimdi defol git. Siktir git bu hayatımdan. Bundan sonra seni sevmiyorum güzelim. Bundan sonra sana yapılan şarkılarımda bu isyanım dile gelecek. Sen beni bırakıp gittin ama gözyaşlarımı akıttım, seller gibi akıttım. Ama bu acı dolu kalbim sanmaz senin gibi zalim sevdiğim be güzelim. Ama ben seni bir çakmak, bir sigarama gömdüm be sevdiğim. Değer mi o beni bırakıp gitmeye sevdiğim? Eyvallah güzelim. Sen beni sevmesen de ben seni ömrüm boyunca seveceğim. Ey yo, ey yo. Benden bu kadar. Ya. Ben MC Hayalhan. Yo. İsyan Dolu Records. Ey yo. Hadi çek be baba.